Merhaba arkadaşlar, ben Yağız Biler. Bugün sizlere küçük bir çekiliş yapacağım. Yani benim için küçük, belki sizin için büyük olabilir. Ee, Watch Dogs diye bir oyun var biliyorsunuz, bok gibi bir oyun, ben hiç sevmiyorum. Leş atıyor, bok. Ee, her neyse, Vatan Bilgisayar'dan aldığım ekran kartı sayesinde bana bir tane bedavaya lisans anahtarı geldi. Ben de boşuna kendim kullanmayacağım, satayım dedim. Ama şimdi de satmak da istemedi canım, size e, vereyim daha iyi diye düşündüm. Öncelikle çekilişe katılıp Watch Dogs lisans anahtarını almak istiyorsanız burada mailime gelen şeyi görüyorsunuz zaten, yalan değil, lisans anahtarını kapadım. Ee, her neyse devam edelim. Ee, çekilişe katılmak istiyorsanız videoyu beğenin, videoyu paylaşın, abone olun ve yoruma adınızı, soyadınızı ve mail adresinizi yazın. Çünkü e, çekiliş sonuçlandığında mail adresinize bu resmin lisans anahtarı e, kapalı olmayan halini yollayacağım. Siz de burada görüyorsunuz zaten bir adres var. Oraya e, lisans anahtarını yazıp indirebilirsiniz oyununuzu, oyununuzu bedavaya. Her neyse arkadaşlar, tekrar adımları söylüyorum. Videoyu beğenin, paylaşın, abone olun. Sonra yoruma adınızı, soyadınızı ve mail adresinizi yazıp bekleyin. Benden bu kadar arkadaşlar. Çekiliş ne zaman sonuçlanacak diye sorarsanız yirmisinde e, bitireceğim. Çünkü geçen e, G T A Online modlu bir çekilişine hala yorum atan oluyor. O yüzden biraz uzun sürecek çekiliş. Her neyse yirmisinde bitecek. yirmisinde e, kazanana yollayacağım. Herkese iyi oyunlar diliyorum. E, diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Eğer beğenirseniz de abone olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkürler.